Evet arkadaşlar bu videomuzda 7. sınıf sosyal bilgiler dersi 2. dönem 1. yazılı sınavına hazırlık çalışması yapacağız arkadaşlar. Bu yazılı kağıtlarını ücretsiz bir şekilde indirmek için açıklamalar kısmından link koydum arkadaşlar. sosyalkale.net web sitesi üzerinden de indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu yazıları hazırlamak için, bu videoları hazırlamak için ciddi emek veriyorum. Beğen butonunu ve abone ol butonunu çökertmeyi de unutmayın. Haydi başlayalım yazılı çalışmamıza. Birinci sorumuz 10 puan değerinde. Arkadaşlar yukarıda bazı kelimeler vermiş ve aşağı doğru bir şekilde yerleştirmemizi istiyor. Bakın Osmanlı Devleti'nin bazı padişahlarını vermiş bize ve bazı özellikleri, bazı olayları vermiş ve doğru bir şekilde eşleştirelim. Şimdi diyor ki Mısır'ı fethederek ilk Osmanlı halifesi olan padişahı soruyor. Bu padişahımız kimdi arkadaşlar? Tabii ki de Yavuz Sultan Selim'di arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim döneminde Memlükler üzerine Mercidabık ve Ridaniye seferlerini düzenliyoruz. Onları yeniyoruz ve halifelik makamını artık Osmanlı Devleti'ne getiriyoruz. Böylece Osmanlı Devleti İslam dünyasının lideri konumuna bu dönemde gelmiş oluyor. B'ye baktığımızda yaptığı fetih ile Anadolu ve Rumeli arasındaki toprak bütünlüğünü sağlamıştır. Anadolu ile Rumeli arasındaki toprak bütünlüğünü sağlayan gelişme İstanbul'un fethedilmesiydi arkadaşlar. O zaman İstanbul'un fethi hangi padişah döneminde oldu? E tabii ki de Fatih Sultan Mehmet han döneminde olduğuna göre o zaman onu da eleyebiliriz. Rumeli geçişin ilk adımı gerçekleştirilmiştir. Arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet yanlış yere yazmışım. Özür diliyorum. Buraya yazacağız Fatih Sultan Mehmet'e. Rumeli geçişin ilk adımını gerçekleştiren padişah kimdi? O da Orhan Bey'di arkadaşlar. Hangi gelişmeyle? Tabii ki de Çimpe Kalesi'ni almasıyla birlikte Rumeli'ye ilk adımımızı atmıştık ve Çimpe Kalesi'ni daha sonra Rumeli'ye Avrupa'ya yapacağımız fetihlerde bir askeri üs olarak kullandık. Demek ki Rumeli'ye Orhan Bey döneminde Çimpe Kalesi'ni alarak geçmişiz arkadaşlar. Fetret devrine son vererek Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu sayılan padişahın adını soruyor. Bu padişahımız da 1. Mehmet Çelebi'dir arkadaşlar. O zaman 1. Mehmet'i de diyoruz. Orhan Bey'i de eleyelim. Timur'la yapılan Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti fetret devrine girmişti. Padişahsız uzun bir dönem geçirmişti. Padişahın çocukları kendi arasında kavga etmeye başlamıştı. Ve bu dönemi kim sonlandırmış? Birinci Mehmet Çelebi sonlandırmış ve bu özelliğinden ötürü kendisine Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu benzetmesini yakıştırmışlardır. Son soruya baktığımızda Bizans ile ilk savaş yapılmış ve Bizans yenilgiye uğratılmıştır. Arkadaşlar Bizans'a yaptığımız ilk savaşın adı Koyun Hisar Savaşı'ydı. Hangi dönemde oldu? O da Osman Bey döneminde olmuş. O zaman Koyun Hisar'ı da yazalım. Koyun Hisar Savaşı Bizans ile Osmanlı Devleti arasında yapılan ilk savaşmış ve bu savaşı Osman Bey yani Osmanlı Devleti kazanmış. Böylelikle 10 puan değerindeki birinci soruyu tamamlamış olduk arkadaşlar. Birinci sorumuz hangi ünite ile alakalı onu da hatırlatayım. Birinci sorumuzda da ikinci ünite konularını içeriyor. Haydi bakalım ikinci soruya geçelim. İkinci sorumuzda 10 puan değerinde doğru yanlış sorusu arkadaşlar. Hangi ünite ile alakalı? O da üçüncü ünite konularını içeriyor. Hemen birincisine bakalım. Yetişmiş kalifiyeli insanların yurt dışını yaptıkları göçe zorunlu göç denir demiş. Arkadaşlar zorunlu göç değil. Buna yanlış diyeceğiz. Peki hocam ne deniliyor? Biz bu göçe beyin göçü adını veriyoruz. O yüzden yanlış diyeceğiz. Bir yerin nüfusunun yaş ve cinsiyet yapısını gösteren tabloya nüfus piramidi denir. Bu doğru bir bilgi arkadaşlar. Nüfus piramitleri o ülkenin nüfusunun hakkında bilgi veriyor. Peki ne işe yarıyor bu bilgiler? Devlet bu bilgileri öğrenip insanlarına daha iyi hizmet verebiliyor. Yeryüzü şekilleri nüfusu etkileyen beşeri faktörlerden birisidir diyor. Arkadaşlar bu da yanlış. Beşeri değil doğal bir faktördür. Bakın beşeri faktörler insan eliyle, insan katkısıyla yapılır ama yeryüzü şekilleri kendiliğinden oluşmuştur. Yani doğaldır. O zaman biz buna yanlış diyeceğiz. Seyahat özgürlüğü ve yerleşme özgürlüğümüz hiçbir durumda kısıtlanamaz diyor. Arkadaşlar bu yanlış. Buradaki hiçbir kelimesi fazla olmuş. Seyahat özgürlüğü de yerleşme özgürlüğümüz de bazı durumlarda kısıtlanabilir suç işlenmesi durumunda olabilir. İşte sıkı yönetimde olabilir. İşte devlet bizim haklarımızı, canımızı, malımızı korumak için soruşturma yapmak için bu haklarımızı kısıtlayabilir. O zaman yanlış diyoruz. Bir yerde nüfusun daha çok doğumlar ile artmasına biz doğal nüfus artışı diyoruz. Bu doğru arkadaşlar. Eğer doğumlardan çok nüfus artıyorsa burada göç vardır. Ama burada göçten ötürü artmamış. Bakın. Doğumlardan ötürü artıyorsa biz buna doğal nüfus artışı adını veriyoruz. Böylelikle 10 puan değerindeki ikinci soruyu da tamamlamış olduk. Üçüncü sorumuzda 20 puan değerinde. Bakın bize bazı kelimeler vermiş ve aşağıdaki boşluklara doğru bir şekilde yerleştirmemizi istiyor. Hangi ünite ile alakalı sorular içeriyor? Bu da dördüncü ünite ile alakalı soruları içeriyor. Hemen başlayalım. Kağıdın ve matbaanın Avrupalılar tarafından öğrenmesini sağlayan askeri gelişmenin adını sormuş. Bu askeri gelişme oldukça önemli. Nedir? Haçlı seferleridir arkadaşlar. Haçlı seferleri ile birlikte Batı dünyası doğuya geliyor ve doğudaki bu gelişmeleri öğrenip tekrardan batıya götürüyor. O yüzden Haçlı seferleri Avrupa'nın birçok şeyi öğrenmesinde bir aracı olmuştur. Buhar makinelerin kullanmasıyla başlayan teknolojik gelişmelerin genel adına bu sürece biz ne isim veriyoruz? Bu sürece biz sanayi inkılabı adını veriyoruz arkadaşlar. O zaman sanayi inkılabını da eleyelim. Avrupa'da Avicenna olarak bilinen tıp alanında çalışmalar yapan bilim insanı. Bakın Avicenna ve tıp diyorsa bu kimdir? Tabii ki de İbni Sinadır arkadaşlar i̇bn Sina özellikle tıp alanında yaptığı çalışmalar ile yazmış olduğu bu kanun adlı eseri Avrupa'da uzun yıllar ders kitabı olarak okutmuştur. Bunları da unutmayalım. Hareketli matbaayı icat eden bilim insanı adını sormuş. Ona da biz John Gutenberg adını veriyoruz. O zaman Gutenberg'i de eriyebiliriz. İlk robotu yapıp çalıştıran bilim insanı bu bilim insanı da Cezeri'dir arkadaşlar dünya tarihindeki ilk robotu yapmıştır bu yönüyle de oldukça önemli bir bilim adamıdır. O halde 20 puan değerindeki 3. soruyu da tamamlamış olduk. Şimdi de 20 puan değerindeki dördüncü soruya bakalım. Arkadaşlar dördüncü soruda eşleştirme sorusu verilmiş bizlere. Ve içeriğine baktığımızda da bu da 5. ünite sorularını içeriyor. Osmanlı'da devlet adamı ve yönetici yetiştiren okullara ne isim veriliyor? Biz bu okullara Enderun Mektepleri diyoruz. Padişah buraya çok önem veriyordu. Sarayımın en derun yani en derin kısmı diyordu ve buradan birçok devlet adamı yetiştiriliyordu. Hatta sadrazama kadar yükselebiliyordu buradaki insanlar. Osmanlı Devleti'nin en yaygın eğitim kurumlarını sormuş. Bu eğitim kurumlarına ise biz medrese adını veriyoruz. Medreselerden o dönemde birçok bilim insanı yetişti. Erezyonla mücadele eden sivil toplum kuruluşu ona da biz tema diyoruz arkadaşlar. Türkiye Erozyonla Mücadele Vakfı'dır zaten. Dörde baktığımızda eski adı Hilali Ahmer olacak arkadaşlar. Burayı yanlış yazmışım. Cemiyeti olan kurumun adını soruyor. Hilali Ahmer daha sonra Kızılay ismini aldığı için Kızılay'ın karşısına da 4 yazalım. Çırak Kalfa Usta ilişkisi ile meslek edindiren teşkilata ise Ahi Teşkilatı diyoruz arkadaşlar. Demek ki önce Çırak oluyorlarmış sonra Kalfalı'a kalfalıktan da ustalığa yükselebiliyorlarmış. Ve bu süreç içerisinde gerekli bilgiye, donanıma sahip olduklarında tabii ki bu yükselmeler gerçekleşiyor. Ay teşkilatı aynı zamanda esnafların, zanaatkarlar arasındaki birliği dayanışmayı da güçlendirdiği için son derece önemli. O halde 20 puan değerindeki dördüncü soruyu da tamamlamış olduk. Şimdi de 40 puan değerindeki 5. soruya geldik. Arkadaşlar 5. soru çoktan seçmeli. Yani test sorularımız var. Peki hangi ünitelerden sorular var? 4 ve 5. üniteler ile alakalı test sorularını buraya koydum arkadaşlar. Şimdi bir soruya bakalım. Diyor ki işçi sınıfı doğmuş, üretim hızlanmış, sendikaların ortaya çıkmasını sağlamış, şehirlerin artmasına yol açmış. Yukarıdaki olgular Avrupa'da hangi gelişmelere aittir? Şimdi arkadaşlar baktığınız zaman sanayi inkılabının nedenleri değil. Bakın bu olaylar sanayi inkılabı sonucunda ortaya çıkan gelişmelerdir. Bakın sanayi inkılabı çıktığı için Üretim arttı. E artık fabrikalar kurulduğu için işçi sınıfı ortaya çıktı. İşçi sınıfı olduğuna göre sendikalar ile işçilerin hakları korumaya çalıştı. İnsanlar köyleri terk edip şehirlere gitti. Çünkü şehirlerde iş imkanları arttı. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği sanayi inkılabının sonuçları olacak. İkinci soruya baktığımızda Galilei yaptığı araştırmalarla gezegenlerin ve dünyanın güneşin etrafında döndüğünü keşfetti ve bu düşüncesini açıkladı. Düşünceleri nedeniyle engizasyon mahkemelerinde Galile'den fikirlerinden vazgeçmesi istendi, aksi takdirde ölümle cezalandırılacağı söylendi. Galilei kilisenin isteklerine boyun eğmek zorunda kalmış. Verilen açıklamadan ulaşılabilecek sonuç hangisidir diyor. Şimdi kilise tarafından astronomi çalışmaları, e, astronomi alanında çalışmalar yapılmış mı? Hayır. Aksine kilise bunlara engel olmuş. Düşünce özgürlüğü kısıtlanmış mı? Evet kısıtlanmış. E, Galilei düşüncelerini ifade etmiş ama düşüncelerinden vazgeçmesi için ölümle tehdit edilmiş. Tüm baskılara rağmen Galilei düşüncelerinde ısrar etmiştir diyor. Hayır bakın burada boyun eğmiş. O zaman eleyelim. Galilei'nin görüşleri kilise tarafından desteklenmiştir diyor. Hayır kiliseye desteklememişti. O halde doğru cevabımız B seçeneği olacak. Üçüncü soruda yukarıda verilen bu durum Sümerler'de öncelikle hangi bilim dalının gelişmesine olanak sağlamıştır diyor. Bakın Sümerler yıldızların insan yaşamıyla ilgili çok sıkı bir ilişkisi olduğuna inanıyorlardı. Bu nedenle yıldızların hareketlerini inceliyorlarmış. Bakın gök biliminden bahsettiğine göre gökbilimi hangisiydi? Tabii ki de astronomiydi. O halde doğru cevabımız D seçeneği astronomi olacak. Dördüncü soruda bilgi nesilden nesile aktarılmaya başlamıştır. Tarih öncesi dönem sona ermiş ve ilk çağ başlamıştır. Elde edilen bilgiler depolanmaya başlanmıştır diyor. Verilen bilgiler aşağıdaki olayların hangisiyle gerçekleştirilmiştir? Bakın tarihi dönemler başladığına göre bilgiler nesilden nesile artık daha kolay bir şekilde aktarılabildiğine göre o zaman yazı icat edilmiştir arkadaşlar. Yazının icadıyla beraber tarihi devirler başlamıştır. Tarih öncesi devirler bitmiştir. Artık e yazı olduğuna göre bilgiler ilerki nesile daha kolay bir şekilde aktarıldığına göre doğru cevabımız C seçeneği yazının icadı olacak. Beşinci soruda yukarıdaki gelişmeler aşağıdakilerden hangisinin sonucunda gerçekleşmiştir diyor. Bakın fabrika sayıları artmış, işçi sınıfı ortaya çıkmış, yeni teknolojik ürünler bulunmuş, ham maddeyi duyla ihtiyaç artmış. Arkadaşlar hepsi teknolojinin gelişmesiyle ortaya çıktığına göre tabii ki de sanayi inkılabının sonuçları olarak karşımıza çıkmıştır. Altıncı soruda yazının günümüzdeki şeklini alması binlerce yıl sürmüştür. Yapılan araştırmalara göre tarihte ilk yazı örneklerinin Mezopotamya, Mısır ve Çin yakınlarında bulunduğu görülmüştür. Bu bilgilere göre aşağıdaki hangi yargıya ulaşabiliriz diyor. Şimdi bakın yazının günümüze ulaşmasında farklı uygarlıkların katkısı olmuş mu? Aynen öyle. Şimdi bakın Sümerler falan bulmuş ama baktığınız zaman Mezopotamya'dan Mısır'a, Mısır'dan Çin'e kadar hepsi kendince bir katkıda bulunmuş ve yazıyı geliştirmiş. O halde zaten A seçeneğinde doğru cevabı ulaştık. Yazıyı ilk defa Mısırlar kullanmıştır diyor. Hayır Sümerler. Yazı dünyadaki en önemli icattır. En önemlisi olup olmadığını bilemeyiz arkadaşlar. Yazının günümüzdeki şeklini almasında en büyük katkı Çinler sağlamıştır diyor. Ne kadar katkı sağladıklarını bilmiyoruz. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği. Yedinci soru aşağıdakilerden hangisi matbaanın meydana getirdiği gelişmelerden biri değildir diyor. Şimdi bakın arkadaşlar matbaa kitap çoğaltma aracı değil mi? O zaman bilimsel gelişmeler daha kolay yayılmaz mı? Tabii ki yayılır çünkü yeni kitaplar yeni merkezlere gönderilir. İnsanların bilgi ve kültür düzeyi artar mı? E çünkü daha çok kitap olduğuna göre daha çok insan okumaya başlayacak ve kültürleri artacak. Fikirler hızla yayılacak. Eskiden yayılamıyordu çok fazla çünkü kitap azdı. Artık kitap çok yayılacak. Kilisenin gücü arttı diyor. Yanlış olan bu arkadaşlar. Kilisenin gücü aksine azaldı. Çünkü kilisenin yalanları ortaya çıkmaya başlayacak insanlar okudukça. Son soruya baktığımızda insanlar tarih boyunca bilgiyi kaydetmek ve aktarmak için çok çeşitli araçlar kullanmışlardır. Aşağıdakilerden hangisi bu araçlardan biri değildir diyor. Şimdi arkadaşlar bilgi aktarmada tekerleğin tabii ki de hiçbir alakası yok. Ekil tabletlere yazılar yazmışlardı çivi yazısı. Papyrus diye bir kağıt vardı. E bu kağıt da kullanıldı. E, parşömen vardı arkadaşlar e, hayvan derisinden yapılmış onun üzerine de yazılar yazdılar. O halde e, tekerleğin hiçbir alakası yok. Böylece 40 puan değerindeki 5. soruyu da tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar yazılı çalışmamızın sonuna geldik. Bu yazılı kağıdını indirmek için e, ziyaret edeceğiniz adresi bir kere daha yazayım. Sosyalkale.net web sitesine girin arkadaşlar. Orada videoların yanında malzemeler kısmında ücretsiz bir şekilde bu yazıları ve daha fazlasını indirebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.